Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlerle ısı transferi derslerinden, yani ODTÜ'deki ısı transferi derslerinden ısı transferi 1 dersinin soru çözümüne devam ediyoruz. Burada bu soru tipinde belli sayı tiplerine bakacağız. Yani birimsiz sayılar var. Kat sayılar gibi düşünebilirsiniz aslında. Bunlarla ilgili yorum yapıp fikir yürütüp sorumuzu çözeceğiz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi aslında konveksiyonel ısı iletiminin temel mantığını anlamaya çalışacak bir soru arkadaşlar aslında bu. Yani konveksiyon ısı iletiminin bu zamana kadar bize verilen her seferinde ısı iletim katsayısı veriliyordu. Biz buradan bir sonuca varmaya çalışıyorduk. Bu sefer bunu bizim bulmamız isteniyor. Yani ortamın sıcaklığı, ortamdaki akış hızına göre bizim fikir yürütmemiz isteniyor arkadaşlar. Bu soruda da bunu göreceğiz. Tabii soruya başlamadan önce size tavsiyem soruyu okuyun, anlayın. Aslında bazı terimler var. Bunları bulmak zor. Yani bunları bir anda anlamak zor. Bunları kendiniz de araştırın, öğrenin. Yani bu bilgileri edindikten sonra tam olarak kafanızda şemayı oluşturduktan sonra işleme başlayabilirsiniz. Nitekim zaten işlemler kolay. Siz asıl yapılması gereken şey sistem oluşturabilmek, şemayı oluşturabilmek doğru şekilde. Bu tavsiyeleri, yani genel tavsiyelerimi verdikten sonra isterseniz sorunun çözümüne başlayalım. Hem soruyu açıklaya açıklaya ilerleyelim hem de soru içerisinde neleri göreceğiz, nelere bakacağız. Bunlara bakalım arkadaşlar. Öncelikle karakteristik uzunluğu 1 metre olan bir cismin yüzey sıcaklığı homojen şekilde 400 Kelvin olarak ölçülmüştür. Burada bilmediğimiz bir terim karakteristik uzunluk. Buradaki bu ısı iletkenliği yaparken, yani bir sistem için ısı transferi yaparken kullanılan bir ölçü birimi. Yani çok derin bir manası da yok ama çok karmaşık da bir manası yok. Sadece ısı iletimi gerçekleştiği durumlarda gerçekleşirken bizim temel alacağımız bir uzunluk birimi. Bunların çeşitli hesaplama yöntemleri var. Yani çeşitli şekle göre, duruma göre çeşitli hesaplama yöntemleri var. Bunları kendiniz göz atabilirsiniz. Burada detaylandırmayacağım bunları. Sadece kafanızda bulunsun, yani kulağınızda küpe olsun. Çeşitli bir hesaplama yöntemleri var. Bunları isterseniz göz atabilirsiniz. Devam edelim. Karakteristik uzunluğu 1 metre olan bir cismin yüzey sıcaklığı homojen şekilde 400 Kelvin olarak ölçülmüştür. Tamam, bize yüzey sıcaklığı verilmiş. Sistemle ilgili bilgiler verilmiş.
Daha sonrasında ortam sıcaklığı 300 Kelvin ve akış hızı 100 metre bölü saniye olan bir ortamda ısı transferi 20.000 watt bölü metrekare olarak ölçülmüştür. Ortamla ilgili bize şu an verilen şeyler ortamın akış hızı, ortamın sıcaklığı ve ne kadar ısı transferinin gerçekleştiği. Buradaki birimden anlayabileceğiniz üzere eğer dikkatli okuduğunuz sürece burada birim yüzeyde gerçekleşecek ısı transferi miktarını göstermiş arkadaşlar. Yani bir birimlik yüzeyden 20.000 wattlık ısı transferi gerçekleşiyor. Bunu ifade etmiş burada. Daha sonrasında bize sorulan soru, yani ilk durumdaki özellikler bunlar. Bize sorunun devamında ise aynı şeklin karakteristik uzunluğu 5 metre olan hali, yani 1 metreden aynı şekilde ebatı büyüttüğümüzde 5 metre olan hali, akış hızının ise 20 metre bölü saniye olduğu aynı ortamda konulursa. Akış hızımız azalıyor arkadaşlar. Yani daha yavaş bir akışımız var ama daha büyük bir sistemimiz var. Konulursa gerçekleşecek konveksiyonel ısı transferi katsayısını bulalım. Burada biz öncelikle ilk durumda 20.000 wattlık ısı transferinin gerçekleştiği durumdan ilk durumdaki konveksiyonel ısı iletim katsayısını bulmamız lazım. Daha sonrasında ikinci durumda belirli oran orantı işlemleri yaparak ikinci durumdaki ısı iletim katsayısını bulabileceğiz. Öncelikle sonra, yani soruya başlamadan önce bir şemamıza göz atalım. Yani şemamızda aslında ne var? Bizim nasıl bir profil incelememiz lazım? Burada bir cismimiz var. Bunun karakteristik uzunluğu 1 metre. Yani bu şekil gelişigüzel bir şekil arkadaşlar. Sadece belirli hesaplamalar sonucunda bizim ısı transferinin gerçekleştiği değerlendirmemiz gereken karakteristik uzunluğunun 1 metre olduğunu göstermek istedim. Ve çevresinde görmüş olduğunuz gibi bir ısı akışı var. Hava akışı var diyelim. Burada sıcaklık sabit, hava akışının ve sadece şeyleri değişiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hızı değişiyor. Yani 100 metreyken 20 metre bölü saniyeye düşüyor. Ve tabii ki de şeklimizin uzunluğu artıyor arkadaşlar. 1 metreden 5 metreye karakteristik olarak artıyor. Bu sistemdeki konveksiyonel ısı iletim katsayısını bulmamız isteniyor bizden ikinci durumdaki. Tabii ki birinci durumda ise çevreye bir ısı transferi var. Birim yüzeyden 20.000 watt şeklinde bir ısı transferimiz söz konusu.
Soru içerisinde belirtildiği üzere. Tabi bu kendinizle ilgili burada bir şema oluşturduktan sonra bir kabuller yapmamız lazım. Sistem durgun sistem arkadaşlar. Yani akışkanın herhangi bir özelliği değişmeyecek. Zamanla bağlı bir değişim söz konusu olmayacak. Ya da birinci ve ikinci durumdaki sistemlerin yine sıcaklıkları durgun sistem. Yani zamana bağlı bir değişim söz konusu olmayacak arkadaşlar. Buradan bunu söyleyebiliriz. Yani bu sistemdeki <clears throat> affedersiniz, birinci kabulde elde ettiğimiz şeyle olanakla herhangi bir özellik değişimi olmayacak. Daha sonra <clears throat> özelliklerimiz sabit özellikler. Yani sıcaklığa bağlı sistem içerisinde herhangi bir değişiklik gerçekleşmeyecek. Buradaki sistemin özellikleri başlangıç ve bitişteki sıcaklık değerlerine göre, yani sıcaklık değerlerinden bağımsız olarak aynı. Burada bunu dile getirebiliriz. Bunlar kabullerimiz. Öncelikle Nusselt number dediğimiz durumu yorumlayalım. Nusselt number arkadaşlar hem Reynolds number'a hem de Prandtl number'a bağlı bir fonksiyon. Nusselt sayısını bir bakalım. Nedir? Öncelikle bir göz atalım bunu arkadaşlar. Bu aslında Biot sayısına benziyor ama burada konveksiyonla ısı iletiminin temas yoluyla ısı iletimi oranı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi H dediğimiz şey bizim konveksiyonla ısı iletim katsayısı. L dediğimiz şey spesifik uzunluğumuz. Yani bizim aslında soru başına karakteristik uzunluğumuz. Soru içerisinde belirtilen. K ise iletim yoluyla gerçekleşen, yani temas yoluyla ısı iletim katsayısı. Burada ne kadar konveksiyonla ısı transferi yapılmış ve bunun ne kadar temas yoluyla, iletim yoluyla aslında ısı transferinin olduğuna oranı arkadaşlar. Konveksiyonun iletime oranı gibi düşünebilirsiniz burada. Nusselt number'da bu bizim soru içerisinde Nusselt number'ımız hem Reynolds number'a hem de Prandtl number'a bağımlı olarak bir değişken. Bu denklemi aklınızda tutun arkadaşlar. Çünkü bu denklemi kullanacağız ilerleyen süreçte. Bunun tanımı. Tabi soru içerisinde bizim Nusselt number'ımız hem Reynolds number'a hem de Prandtl number'a eş arkadaşlar. Yani bağlı bir fonksiyon. Burada üstündeki çubuk ne diye düşünebilirsiniz? Ortalama Nusselt number. Yani başlangıç, az önceki şekilde başlangıç ve bitişindeki, yani şekli şöyle tekrardan gösterelim.
Burada hani bir ucundaki sıcak, bir ucundaki Nusselt number değeri ile diğer ucundaki Nusselt number değeri arasında bir farklılık söz konusu gibi düşünmeyin. Buradaki bulduğumuz Nusselt number ortalama, yani tüm sistem içerisinde bir ortalama değeri verecek bize. Daha sonra yani bu üstündeki çizgi bunu söylüyor arkadaşlar. Ortalama değerini bulmamıza yarıyor. İlk ve son durum için Reynolds sayısına bakalım. Yani Reynolds sayısı aslında bizim akışla ilgili fikir yürütmemizi sağlayan bir sayı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi hız var. Hızımız, spesifik uzunluğumuz yani karakteristik uzunluğumuz ve kinematik viskozite. Burada aslında iç kuvvetleri dış kuvvetlere oranı gibi düşünebilirsiniz. Dış kuvvetler dediğimiz, yani iç kuvvetler dediğimiz aslında sistemin momentumu, akışın momentumu ve dış kuvvetler dediğimiz aslında sistemdeki dış kuvvetler olan akışa karşı gösterdiği direnç, viskozite, sürtünme kuvveti gibi düşünebilirsiniz. Burada Reynolds number'ın bize sağladığı şey sistemin akışı ile ilgili fikir yürütmemizi sağlıyor arkadaşlar. O da şöyle ki Reynolds number'ın belirli değerlerde iç ya da dış akış olmasına göre bizim akışımız türbülans durumunda ya da laminer durumda olabiliyor. Bununla ilgili fikir yürütmemizi sağlıyor Reynolds sayısı. Bu sistemde ise aslında Nusselt number'ı bulurken bir fonksiyon, yani fonksiyonu bir değişken olacak. Bir soru içerisinde bir de tabii buna göz atacağız. Baktığımızda arkadaşlar birinci durumda hızımız belli. <clears throat> Karakteristik uzunluğumuz belli. Viskozitemiz şu an için belirsiz. Görmüş olduğunuz gibi hızımız 100'dü ilk durum için arkadaşlar. Karakteristik uzunluğumuz 1 metreydi ve viskozitemiz ilk durumdaki belli değil. 100 bölü yani viskozite 1 gibi düşünün. İkinci durumda yine aynı şekilde bizim hız çarpı karakteristik uzunluk bölü viskozite 2'miz. Burada hızımız 5 metre bölü saniye. Uzunluğumuz 5 metre, hızımız 20 metre bölü saniye. Buradan baktığımızda ise 100 metre 100 bölü viskozite 2 gibi düşünebilirsiniz. Şimdi öncelikle bizim incelediğimiz durumlarda sıcaklıklar iki durum için de aynıydı arkadaşlar. Bizim viskozite değerlerimiz sıcaklığa bağlı değerler olduğu için iki durumdaysa ilk ve son durum için aslında viskozite değerleri aynı gibi düşünebilirsiniz. Aynı değerler gibi düşünebilirsiniz. Buradan çıkacak sonuç ise bizim Reynolds 1 ve Reynolds 2'deki değerlerimizin aynı olduğu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 100 bölü viskozite 1, 100 bölü viskozite 2 gibiydi bizim Reynolds sayılarımız. Aynı sıcaklık değerinde olduğu için ve viskozite de tabii ki de sıcaklığın bir fonksiyonu olduğu için burada bizim Reynolds sayılarımız birinci ve ikinci durumda aynı olduğunu görüyoruz. Daha sonra ilerleyecek olursak yani Nusselt number'ımız Reynolds sayımız birinci ve ikinci için aynı değerleri verecek arkadaşlar. Daha sonra devam ettiğimiz durumda Prandtl sayısına bakmamız lazım. Prandtl sayısı da ilk ve son durum için aynı olarak göreceğiz. Çünkü aynı sıcaklık koşullarında olduğu için. Prandtl sayısına bir bakalım arkadaşlar. Prandtl sayısı görmüş olduğunuz gibi alfa, yani pardon, viskozite bölü alfaya tekabül ediyor. Burada bizim denklemi açtığımızda momentum yayılımının termal yayılımı oranı. Burada hani spesifik ısımız, termal ısı iletimimiz ve Q değerimiz. Bu değerin ne olduğunu şu an ben de hatırlayamıyorum. Çok güzel. Viskozite değeri. Normal viskozite değeri. Kinematik viskozite değil. Dynamic viskozite gibi düşünebiliriz arkadaşlar bunu. <clears throat> Dynamic viskozite arkadaşlar. Aynen. Dynamic viskozite çünkü kinematik viskozite çarpı yoğunluk değeri bizim normal viskozite değerimizi verecek arkadaşlar. Bu normal viskozite değeri. Buradaki gördüğünüz olduğunuz her şey sıcaklığa bağlı. Yani iki durum içinde yani spesifik ısımız, viskozite değerimiz ya da termal ısı iletimimiz, katsayımız sıcaklıklara bağlı değişkenler. Burada birinci ve ikinci durumdaki sıcaklık değeri aynı olduğu için direkt Prandtl sayıları 1 ve ikinci durumda aynı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Prandtl sayısının herhangi bir yorumunu yapmadık. Yani ne olduğu ile ilgili bir yorum yapmadık. Ama bu görmüş olduğunuz şekilde yani momentum yayılımının termal yayılımı oranı. Bununla ilgili biraz yani şöyle düşünün. Maddenin iletkenliği çok düşük ama ağırlığı fazla. Momentum yayılımı daha fazlayken yani hıza bağlı olarak momentum yayılımı daha fazlayken termal ısı iletimi daha yavaş gibi düşünebilirsiniz. Bu da yani çok hızlı ilerlerken ısı iletiminin yavaş olduğunu gösterebilir arkadaşlar. Yani gösteriyor arkadaşlar. Prandtl sayısının yorumlaması bu şekilde gibi düşünün. Bununla ilgili biraz daha araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yani burada görmüş olduğunuz Nusselt number, Reynolds number ya da Prandtl sayılarının aslında neye tekabül ettiğini kendiniz biraz araştırın arkadaşlar. Yani yorumlamasını yine kendiniz yapın ki benim yanlış ya da eksik yorumladığım bir şeylerde de siz hataya düşmeyin. Devam edelim. Prandtl sayısı bu şekilde sistemle ilgili yorum yapmamızı sağlıyor. Momentumun ısı iletimi oranı aslında. Burada bizim Nusselt sayımız ilk ve son durum için hani görmüş olduğunuz gibi Reynolds sayısı ve Prandtl sayısına bağlı bir terimdi arkadaşlar. Burada Reynolds ve Prandtl sayısı bizim her iki durum için de aynıysa Nusselt sayımız, Nusselt number'ımız 1 ve 2. durumlar için de aynı olacaktır. Biz Nusselt sayısını başlangıçta belirttiğimiz gibi ortalama konveksiyonel ısı iletim katsayısı çarpı karakteristik uzunluk bölü Termal iletim yoluyla termal ısı katsayısı gibi oranlıydı arkadaşlar. Bu 1 ve 2. durumlar için aynı. Bunları biraz modifiye ettiğimizde ikinci durumdaki konveksiyonla ısı iletim katsayısının denklemini şu şekilde buluyoruz. Yanında görmüş olduğumuz şekilde. <clears throat> Burada düşünmüş olacağınız, yani sorgulamak istediğiniz şey K1 ve K2 değerleri niye gitti? Onun da sebebi şu arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Onun da sebebi şu arkadaşlar. Başlangıç ve bitişteki sıcaklık değerimiz aynı olduğu için, akışın sıcaklık değeri aynı olduğu için özelliğimiz sabit olacak. Yani herhangi bir değişiklik göstermeyecek arkadaşlar. Bunu o yüzden aynı değerler olduğu için direkt eliyoruz ve ortalama olarak ikinci durumdaki konveksiyonel ısı iletim katsayısını birinci durumdaki ortalama konveksiyonel ısı iletim katsayısına göre durumu yine görmüş olduğunuz gibi spesifik uzunluklara bakıyoruz. Yani karakteristik uzunluklara bakıyoruz arkadaşlar. 1 bölü 5'ten 0.2 katı gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında hızı azaldığında ve şekil uzunluğu arttığında dahi konveksiyon ısı iletim katsayısı azaldığını görüyorsunuz. <clears throat> Bu denklemi kullanacağız. Bunu kullanmadan önce ise bizim ilk durumdaki verilen bilgilerden ilk durumdaki ortalama konveksiyon ısı iletim katsayısını bulmamız lazım. Bunun için arkadaşlar soru içerisinde bize verilen ifadeleri kullanacağız. Biraz daha modifiye ettiğimizde görmüş olduğunuz gibi birinci durumdaki ortalama konveksiyonda ısı iletimi katsayısı ısı transferi bölü A1, yani ısı transferinin gerçekleştiği yüzey ve tabii ki sıcaklık farkları arkadaşlar. Burada bize aslında hani soru içerisinde 20.000 watt bölü metrekare olarak belirtilen ifade şuydu. Yani Q1 bölü A1 değeri. Daha sonra yüzey sıcaklığımız ve sonsuz sıcaklığı dediğimiz ortam sıcaklığımız aslında. Böldüğümüzde bizim ortalama konveksiyonla ısı iletimi katsayısı birinci durum için 200 watt bölü metrekare Kelvin şeklinde görüyoruz. Daha sonra bu son durumdaki konveksiyon ısı transferini bulabilmek için, yani ısı transferi katsayısını bulabilmek için bir önceki sayfada bulduğumuz 0,2 katı olacak arkadaşlar. Birinci durumdakinin. Birinci durumdaki değeri biz tabii ki de 200 watt şeklinde bulduk. 200 watt bölü metrekare Kelvin şeklinde bulduk. 0,2 katıyla çarptığımızda ise ikinci durumdaki ortalama ısı iletkenlik katsayısı 40 watt bölü metrekare Kelvin olarak görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yorum yapmamız gerekirse arkadaşlar, ikinci durumda karakteristik uzunluğumuz arttığı halde Karakteristik uzunluğumuz arttığı halde hızımız düşüyor arkadaşlar. Ve burada yani pardon, hızımızı biz kendimiz düşürüyoruz. Karakteristik uzunluğumuz arttığında aslında ısı iletkenlik katsayısının azaldığını görüyoruz arkadaşlar. Aslında hıza da bağlı bu denklem. Çünkü Reynolds sayısını bulurken sistemle ilgili yorum yapmamızı sağladı. Burada birçok aslında sayıya değindik. Bu sorunun sonuydu bu arada. Hem Nusselt number, Reynolds number ve Prandtl number'ın ne olduğunu göz attık arkadaşlar. Bunlarla ilgili yorumlar yapmaya çalıştık. Yani fikir yürütmeye çalıştık. Neye tekabül ettiğini yorumlamaya çalıştık. Tabii bu çok kişisel bir yorum oluyor. Yani benim kendi gözümden yaptığım yorumlar. Bunları siz araştırırsanız yani hem Nusselt hem Reynolds hem de Prandtl number'lar için aslında neyi ifade ettiğini, sadece orada birkaç denklemin birleşmesi, birkaç denklemin ayrılması gibi olmadığını anlamanız lazım. Bununla ilgili kendiniz yorum yapmanız lazım. Aslında manası nedir? Çözümlemesi nedir? Bunları yorumladıktan sonra arkadaşlar sistem uygulaması oldukça basit olacak. Yani uygulama olarak gördüğünüz olduğunuz gibi 4 işlem arkadaşlar. Yani çarpma, çıkartma, toplama, bölme, yani çok karmaşık bir durum yok burada. Yeter ki sistemi doğru şekilde kurgulayın. Doğru sayılara bakın. Hani doğru birimsiz sayılara bakın ve hesaplamayı ona göre yapın. Daha sonra hani işlemleri yapmak oldukça temel düzeyde kalacak. Umarım bu soru içerisinde açıklayıcı olmuştur. Yani yardımcı olabilmişimdir. Farklı şeyleri de görmenizi istiyordum açıkçası. Yani birimsiz katsayılar, yani Nusselt number, Reynolds ve hani Prandtl number'ı olan sorular seçmeye çalıştım. Ve bunları açıklamaya çalıştım. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.